Ah Naci Bey.
Naci mi? Ah! Senin burada ne işin var bir adam? Bir de ön kapıdan giriyorsun elini kolunu sallayarak. Ya babacığım evde olsaydı, ya seni burada görseydi kemiklerini kırardı vallahi, kemiklerini.
Bana bunu nasıl yaptın Medya? Bana bunun cevabını ver. Bana bunu nasıl yaptın?
Sen bana hesap mı soruyorsun Naci?
Evet.
Aa, hadi ya. Yapma be. Aa, bu sinirlenince daha mı hoş oluyor ne? Ne diyorum ben be? Hadi kalk git şuradan bir adam, kalk.
Gitmiyorum efendim, gitmiyorum. Kayınbabam gelsin, her şeyi bütün berraklığıyla anlatacağım ona.
Sen aklını mı çıldırdın bir adam? Çabuk yürü git şuradan.
Sen beni nasıl bırakıp gittin Medya? Bunu bana nasıl yaptın? Ben seni o otel odasında ne kadar bekledim? Haberin var mı senin?
Bir de otel odası diyor sapık. Naciye, yok bir şey Naciye'cim. Naci amcan saçmalıyor canım. Biz onunla Atta'ya gitmiştik. Ne diyorum ben be? Sen bizi mi dinliyorsun? Çabuk git bana bir kahve çak bizi izleyeceğine.
Ama yeni yapmıştım.
Onu da içeceğim, bunu da içeceğim. Sana mı soracağım? Birini ağzımla içeceğim, diğerini de kulağıma dökeceğim. Anladın mı beni? Hadi marş. Düşün Mediha. Hemen düşün Mediha. Derhal düşün Mediha. Naci. Ben o gün niye gittim biliyor musun?
Nedenmiş efendim?
Ne bileyim ben, kendime yakıştıramadım.
Nasıl yani?
Sorun sende değil Naci, bende. Düşündüm ki ben çok daha iyi şartlara layığım. Seninle ilgisi yok. Senin olurun bu kadar, ne yapacaksın?
Öyle mi? Ben şimdi gidiyorum. Ama bir dahaki sefere seni lükse, ihtişama, şaşaya ve debdebeye boğacağım. İşte benim istediğim hayat bu diyeceksin.
İnşallah Naci, inşallah. Hadi şimdi sen babacığım gelmeden sağdan sağdan kapıya doğru canım.
Benden haber bekle Medya. Benden haber bekle.
Tamam Naci, tamam. Haydi selametle. Ay yeter be. Davul bile dengi dengine. Ay sen benim için bir hevestin. Bir sosyal deneydin Naci, bittin.
Buyurun Medihe Hanım.
Naciye bu kaçıncı kahve? Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Taşikardi krizine gidip hık diye gideyim mi istiyorsun? Aa!